Herkese selam arkadaşlar, ben Hüseyin. Short videosunda da paylaştığımız gibi bu videonun devamını şu anda izliyorsunuz. Eğer daha fazla yapay zeka ile ilgili böyle videolar gelmesini istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olmayı, like atmayı ve yorum bırakmayı unutmayın. Bugün de dediğim gibi Süper Lig takımlarına marşları ChatGPT aracılığıyla yazdıracağız ve bunu Suno yapay zekasıyla beraber seslendireceğiz. Hadi videomuza geçelim. ChatGPT'ye gelip Fenerbahçe için bana bir marş yazmasını istiyorum. Şu anda ChatGPT'ye sordum ve tabii ki sizin için bir Fenerbahçe marşı dedi ve bu marşı Suno'ya gidip sizlerle beraber oluşturacağız. Aşağıda açıklamada Suno'nun linki var. elli kredi veriyor. Ücretsiz bir şekilde sizler de marşlarını, e, şarkıları oluşturabilirsiniz. Buradan kopyalıyorum ve Suno'ya geliyorum. E, tabii ben bu videoların hepsini arda arda çekiyorum. Burada içerik kısmına gelip bu yapay zekanın benim için oluşturmuş olduğu şarkıyı, rap'i yazıyorum. Yüce Fenerbahçe'mizin bayrağı dalgalanır diye yazmış. İnşallah bu videoda telif gelmez. Ve ben bunu rap ve hareketli bir şekilde oluşturmasını istiyorum. Create diyorum. Bana şu anda iki tane rap ve hareketli bir şarkı oluşturacak. Hemen bunları bir oluştursun. Ondan sonra geleyim. İnternet hızım yavaş olduğundan dolayı biraz geç üretiyor ve sizlerle beraber bu rapleri bir dinleyelim.
Yüce Fenerbahçe'mizin bayrağı dalgalanır, zaferin sesiyle şanı yükselir kıyılarda. Göğsümüzde yanan ateş, aşkla çarpan kalbimiz, sonsuzluğa kadar sürecek bu zafer yolculuğu. Sarı lacivert renklerle süslenmiş büyük bir aşk, Fenerbahçe'mizin adı şanla dolu her taş. Stadyumda coşkuyla yankılanan tezahürat. Şampiyonluklarla süslenmiş bir tarih, bir hatırat. Kahramanlar sahaya çıkar gururla, cesaretle. Her mücadelede birlikte omuz omuza sevgiyle. Fenerbahçe ruhuyla dolu bu kutsal mekan her daim zaferle dolar. Her daim zaferle dolar. Her daim zaferle dolan Fenerbahçe sevdasıyla coşalım her an, her çağ. Fenerbahçe sevdasıyla coşalım her an, her çağ.
Fenerbahçe'mizin marşını yapay zeka ile birlikte dinledik. Peki bu videonun devamında ikinci takım olan Galatasaray'a geçelim ve ChatGPT'den bizim için Galatasaray için bir marş yazmasını isteyelim. ChatGPT'den bize Galatasaray için bir marş oluşturmasını istedik ve aynı şekilde yine Suno'ya gidip bunu da bizden e, hareketli bir rap olarak seslendirmesini isteyeceğim. Yaptığımız şey aynı. Custom moda geliyoruz. Açıyoruz. Lyric kısmına marşımızı yarıştırıyoruz. Styles of Music ki bunu ben e, short videosunda da yanlış <laughs> okumuştum. Buraya rap ve hareketli yazıp create deyip bizden yapay zekanın E, bizim için bir marş oluşturmasını istiyoruz. Bu kadar basit. Ben rap hareketli istedim ki bunu bir marş şeklinde de söyletebiliriz. Bunun devamında siz bunu dinleyin ve bunu yapay zekanın marş olarak okumasını da isteyeceğim.
Şanlı arması gururla dalgalanır, zaferin coşkusuyla tarih yazılır kıyılarda. Kırmızı ve sarının asaletiyle dolu kalbimiz Galatasaray sevdasıyla dolar. Coşar yaşar erdem, aslanlar sahaya çıkar. Cesur, kararlı gururla, her mücadelede yürekten omuz omuza birlikte. Galatasaray ruhuyla dolar bu efsanevi mekan. Şampiyonluklarla dolu bir geçmiş, bir gelecek. Şerefle dolu bu renkler, zaferle yazılan her satır. Galatasaray'ın adı her zaman coşkuyla anılsın. Stadyumda yankılanan tezahürat sevinçle coşsun. Aslanlar savaşırken taraftar hep yanında olsun. Galatasaray'ın zaferi daim olsun. Şanlı arması sonsuza dek dalgalansın. Kutlu olsun her zafer, gururla yürü.
Bu dinlemiş olduğunuz rap hareketli parçaların bir de marş olarak sizlere dinletelim.
Cimbom'un şanı şanlı arması gururla dalgalanır. Zaferin coşkusuyla tarih yazılır kıyılarda. Kırmızı ve sarının asaletiyle dolu kalbimiz. Galatasaray sevdasıyla dolar, coşar, yaşar her dem. Aslanlar sahaya çıkar, cesur, kararlı gururla. Her mücadelede yürekten, omuz omuza birlikte. Galatasaray ruhuyla dolar bu efsanevi mekan. Şampiyonluklarla dolu bir geçmiş, bir gelecek. Şerefle dolu bu renkler, zaferle yazılan her satır. Galatasaray'ın adı her zaman coşkuyla anılsın. Stadyumda yankılanan tezahürat sevinç.
Yüce Fenerbahçe'mizin bayrağı dalgalanır. Zaferin sesiyle şanı yükselir kıyılarda. Göğsümüzde yanan ateş, aşkla çarpan kalbimiz. Sonsuzluğa kadar sürecek bu zafer yolculuğumuz. Sarı lacivert renklerle süslenmiş büyük bir ağaç. Fenerbahçe'mizin adı şanla dolu her taş.
Stadyumda coşkuyla yankılanan tezahürat, şampiyonluklarla süslenmiş bir tarih, bir hatırat. Kahramanlar sahaya çıkar, gururla, cesaretle. Her mücadelede birlikte, omuz omuza sevgiyle. Fenerbahçe ruhuyla dolu bu kutsal mekan her daim zaferle dolar, her daim zaferle dolar. Fenerbahçe'mizin şanı daima yaşasın. Sonsuz sevgiyle dolu kalbimizde taşısın.